Merhaba arkadaşlar, bu ikinci psikoloji videom. Şimdi ben büte kaldım klinik gözlemden. Halüsinasyonla delüzyona falan çalışıyordum. Ay, ay ben şive mi yaptım? Şivem de böyle değil. Size halüsinasyon ve delüzyon hakkında bilgi vereceğim. Halüsinasyon gerçekte olmayan şeyleri duyma, görme, hissetme, bir de tatma da. Aynen tatma da oluyor. Mesela ama bu nadir şeyler. Tatma, sonra koku alma halüsinasyon olarak. Onlar en az görünen şeyler. Algı bozukluğu bunlar çoğunlukla. Bir de hipnagojik halüsinasyon var. Yanlış hatırlamıyorsam ilk uyandığımızda sabahleyin eğer böyle değişik nesneler, böyle sanki yuvarlak yuvarlak küçük taneler görüyormuşuz gibi olduğunda bu kötü bir şey değil, yani bir hastalık değil. Beynin bedeni uyandırmaya çalıştığı için onları görmen normal oluyor galiba. Ama yanlış bilgi vermek istemiyorum. Onlar tam halüsinasyona girmiyor. Ama en değişikleri tatma, koklama halüsinasyonu falan. En çok görülen böyle görme, değişik sesler duyma, dokunma. Mesela birisi dokunuyor hissediyorsun, bir bakıyorsun kimse yok. O halüsinasyon. Sonra delüzyon var. Sanrı demek. Tam sanrı da değil aslında. Delüzyon gerçekte olmayan bir olayı, bir inancı %100 emin olarak gerçekte var gibi inanmak. Yani nasıl örnek versem? Mesela radyodan şarkı çalıyor. Bu şarkıyı benim için çaldılar diyor. Bu bir delüzyon örneği. Hiçbir %100 kanıt falan yok. Bu halüsinasyon ve delüzyon psikoza giriyor. Psikoz, psikotik bozuklukların belirtisi olabilir. O da psikotik bozukluklar, şizofreni ve bipolar bozukluk olması lazımdı. Ay, yanlış bilgi vermek istemiyorum. Psikoz şizofreniye giriyor ama bipolarda da halüsinasyon oluyor arkadaşlar. Yine de bakıyorum, bu DSM-5 tanı ölçütü psikolojik hastalıkları. Ondan bakıyorum. Tanısal Ben direkt şizofreni ve psikoz diyeyim. Tek başına psikoz diye hastalık da var çünkü. Sanrılı bozukluk falan. Şizofreni arkadaşlar doğuştan geliyor. Bazen de 20 yaşından sonra çıkıyor ama şöyle bir şey var. Psikolojik hastalıkların çoğu 30 yaşından sonra biraz dinginleşiyor, yani azalıyor ama tamamen geçmiyor. Çünkü beyinsel bir hastalık, frontal lob buradan. Bu da beyindeki hormonlar yüzünden serotonin, sonra dopamin, nöroadrenalin. Evet. Sonra mesela bipolarda lityumda, lityum vitamin, mineral gibi bir şey, o da yapıyor ama çoğunlukla işte psikiyatrik hastalıkların şeyi dopamin, şizofreni şeyi. Ay serotonin. Ya hafızam çok az diye 1,5 dakikam kalmış. Arkadaşlar abone olun bu arada. Bir de bak şizo türü, şizotipal kişilik bozukluğu da var. Borderline. Mesela bipolara yakın kişilik bozukluğu borderline. Şizofreniye yakın şizotipal. Bir de paranoyaklık var. Paranoya diye hastalık da var. Paranoid şizofreni de var. Şizofreninin alt dalları da var. Paranoid de sürekli kuşku duyuyor. E, mesela bir şeyden bir anlam çıkarıyor. Kendine göre bir anlam. Bu bana zarar verecek. Hiçbir şey yapmadığı halde. Öyle sanıyor çünkü. Bazı şizofreni halüsinasyonda, bazı halüsinasyonlarda kişi bunun halüsinasyon olduğunu biliyor. Bilincinde. Ama bilincinde olmayanların durumu daha şey. Öbürleri hadi tedaviye okey diyebilir ama direkt farkında olmayanlar tedaviye direnebilir arkadaşlar. Bunu inşallah 720p olarak yükleyebilirim. 3 saniye kaldı, abone olun lütfen.